Tarafsız olması gereken makamlar bizi hedef alıyor, diyen Dursun Özbek, geçtiğimiz üç sezonda da yaptılar sonuç alamayınca vazgeçerler sandık ama aynısı sürüyor, sözlerini kullandı. Ali Naci Küçük G, Saray Kulübü'nün olağan divan kurulu toplantısı dün yapıldı. Başkan Dursun Özbek önemli açıklamalarda bulundu. Bizi yolumuzdan alıkoymak için dört bir koldan saldırılar devam ediyor, açıklamasında bulunan Özbek, tarafsız olması gereken makamların, T F F, G. Sarayı hedef alan açıklamalarını izliyorsunuz. Yöneticilerime ve kulübümüze verilen ağır cezaları görüyorsunuz. Maçlarımızdan sonra yapılan rakip kulüp açıklamalarını, sonrasında bu kulüplerin diğer maçlara sessiz kaldığını görüyorsunuz. Her türlü saldırıyı ve aşağı çekme çabalarını gördük sanıyorduk ama bizi yine şaşırtmaya devam ediyorlar, dedi. Yüzyılın projesi, üç sene yapıldı ve sonuç alınamayınca vazgeçtiler sanıyorduk ama dört senede aynı çalışmalar devam ediyor, ifadesini kullanan Özbek, daha önce olduğu gibi birlik olarak tüm planlarını boşa çıkaracağız. Böyle olduğu sürece G, Saray'ın başarısını engelleyemezler, diye konuştu. Aslantepe projesiyle ilgili de konuşan Sarı Kırmızılı Kulübün patronu, projemizi sunduk onayımızı aldık. Bir basketbol salonu, bir voleybol salonu, salon sporlarını yapabileceğimiz salonlar, bir yüzme havuzu ve konaklama tesisi bunun içerisinde bulunuyor. Mart veya Nisan ayı başında temelini atacağız. Yüzyılın projesi, diye konuştu. Özbek Turgut'a sinirlendi, yeter artık ayıp, divan üyesi Murat Turgut'un, Okan Hoca her sene on üç oyuncu alıyor, on tane gönderiyor. yüz elli milyon avroluk iki santrforumuz var, Union S G ile Monaco'ya yeniliyoruz. Teknik ekipte problem olduğunu ne zaman göreceğiz? Bu gidişle yirmi dört milyarlık borç otuz ila otuz beşe çıkacak, sözlerine sinirlenen Dursun Özbek, yeter artık, ayıp ya. Bu hoca bizi üç sezon şampiyon yaptı, tepkisini gösterdi.